Burası Bursa'nın Orhaneli ilçesinde bulunan Deliballılar Köyü. Bir zamanlar çocukların bahçelerde top koşturduğu ve kalabalık olan bu köy ıssız ve izbe bir yer haline geldi. Eskiden yüz seksen kişinin yaşadığı köyün nüfusu artık yetmiş. Köyün en genci altmış yaşında. Deliballılar Köyü'nün bu hale gelmesinin sebebi de iddiaya göre yanlış tespit sonucu verilen bir kararla köyün sit alanı ilan edilmesi.
Peki nasıl site alanı oldu sizin otur evleriniz?
Sit alanı işte bak. Vallahi bir işte öğrenci üniversitede gelince burada eski evden fotoğraflar çekmişler. Bu güzellik bozulmasın, eski e, ne o sivil mimari bozulmasın diye çekmişler. Biraz kültür varlıkları da koruma altına almış, tamam, işim bitti. Aslında bu bizim evler değil, bizim köyün insanlarını koruma altına alacaklar. Şimdi neden? En genci seksen yaşında, doksan yaşında, hepsi kaçtı.
Kaçtı mı?
Evleri yapamadığı için mi?
Ya, yapamaz ki.
Tadilat da mı yapamıyorsunuz evlerde?
Bak oğlanları geldi Bursa'da ta, tadilat devletin verdiği şekilde yapacağım.
Tadilat da mı? Tadilat da mı izin vermiyorlar?
Bu şekilde bak. Bu, buraya kadar yıkacağım, bundan sonrası yıkmayacağım. Böyle yapacağım dediler. Nasıl yapacağım bunu tadilat?
Evet.
Nerede para da yapacak?
Köylüler tarihi olmayan köy evlerinin sit alanı kapsamına alınmasıyla evlerine ne tadilat yapabiliyor ne de yıkabiliyor. Hal böyle olunca harabeye dönen evlerini terk etmek zorunda kalan köylülerin yapılan işlemle başı dertte.
Tarihi bir köy değil. Yunanlılar yakmışlar burayı. Bir cami kalmış. Caminin hatırına yeniden bir oraya bir oraya derken bu köy yeniden kurulmuş yani. O kadar da bir tarihi bir köy değil burası.
Peki sizin sıkıntı
Köy tarihi değil ama evleriniz tarihi sit alanı.
Ya evlerimiz işte gel, o geliyor bu geliyor, biz de bir şey anlayamadık.
kaç yıllık bu evler?
Ya Yunanlılardan yaktıktan sonra işte bu köy kurulmuş yeniden.
yüz yıllık anca değil mi evler?
Anca işte. Ha, geçen sene de aynı şey oldu. Yanlış uygulama olmuş yani.
Köylüler bu yanlıştan bir an önce dönülmesi gerektiğini söylüyor.
Ev yapamıyorum sit alanı diye. Evi tadilat yapamıyorum. Mesela çocuklarım buraya yerleşemiyor. Hepsi dışarıda göç etmek zorunda kalıyoruz. İnsanlar mesela oraya yerleşiyor, buraya yapmıyor. Niye? Sit alanı diye ev yapamıyor yani. İmar vermiyor yani. Ya biz kaldırmasını istiyoruz yani şeyin. E, sit alanı kaldırmasını istiyoruz ki biz ona göre yerleşim yapacağız. Biz mesela yapma, ya- ev yapmak istiyoruz, yapamıyoruz şu anda. Yani.